Şöyle, tabii Avrupa maçı da var hafta içi. Stuttgart'la oynayacak Fenerbahçe. Biraz da rotasyon yaptı. İşin açıkçası orada da bazı oyuncular diri olmasını istedi herhalde Tedesco. Şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe belli bir bölüm iyi oynadı maçta. Belli bir bölüm çok kötü oynadı. Neden kötü oynadı? Bir defa Fenerbahçe'de aslında bu teşhisi Tedesco da yapmıştı Samsun maçında. Ya bir top kaybettik. Ondan sonra bir anda takım inanılmaz derecede düşüşe geçti. Ben saha içinde ben anlayamadım demişti. Bugün bu kırılma anı yenilen gol oldu. Yani orada Çağlar'ın offside'ı bozması. Çağlar gibi tecrübeli bir oyuncu. Fenerbahçe'ye geldiği 3. sezonu yaşıyoruz. Herhalde 7-8 tane böyle gol yedirdi offside'ı bozarak. Bugün yine öyle bir hata yaptı. Ondan sonra bir krize girdi Fenerbahçe. İnanılmaz bir kriz. Yani anlaşılamayan bir şey oldu sahada. Fenerbahçe anlayamadığım bu taraftarı da sirayet ediyor. İlginç bir şekilde. Benim bir şeyim var. Fenerbahçe cami olarak psikoloğa gitmeli diyorum her zaman. Yani bir psikologluk bir durum var. Bu futbolcularda, taraftarda. Herkes de var yani.
O taraftarı toparlayabilmek adına Saadettin Başkan'ın bir çağrı kağıdı vardı. O çağrı kağıdını ekrana getirebilirsek acaba bu bir adım mıdır ya da bir etkisi olur mu tribünlerde?
Pek etki etmemiş. İyi niyetli bir çaba.
Çünkü bir hatırlatma babında gibi gözüktü. Ekrana getirme şansımız olursa Fenerbahçe sahada sadece sporcusuyla değil, bitmez tükenmez aşkını kalbiyle yaşayanların desteğiyle var olmuştur. Hadi büyük Fenerbahçe taraftarı, üzüntünü, özünü hatırla, cehennemi tekrardan yaşat, burası Kadıköy, buradan çıkış yok diyorsan bu senin dilinde ve yüreğinde haykır, mücadeleye dahil ol, ayağa kalk, 90 dakika oyunun içinde kal, rakibe tek bir an olsun rahat nefes aldırma, sen ben yok Fenerbahçe var
Evet.
Şey mi? Bu böyle kağıt olarak mı dağıtılmış?
şeklinde bir.
Evet.
Evet, bu bütün taraftarlara broşür şeklinde verilmiş bir
Ha?
Şimdi
hatırlatma şeklinde.
Abi bu 1980 model bir iş ya. Ya dijital dünyada kağıt mı kaldı ya artık ya?
evet. Yani evet. Yani iyi niyetli yapılan bir şey ama tabii çok etkisi olmadığını gördük maçta. Yani günümüz artık çağımız çok değişti gerçekten. Taraftar profili değişti. Yani şimdi mesela düşünüyorum. Şimdi benim Fenerbahçe Kongre üyelerinin aldığı WhatsApp grubu var. Oraya da yazdım. Dedim ki işte 3-0'dan 4-3 olan Galatasaray maçı ya da 3-0'dan 4-3 olan Gaziantep maçı bugün olsa devre arası taraftarın bir bölümü trafiğe kalmayayım diye çıkmıştı. Diğer bölüm de işte küfür etmek için kalmıştı ya da futbolcuları aşağılamak için kalmıştı. Yani mümkün değil, o maçlar dönmezdi.
Tepki için oradaydı.
Bugünkü profil şey çok farklı tabii. Taraftar çok farklı. Çoğu insan sosyal medyaya bir görüntü paylaşayım diye orada maça geliyor. Oradan fotoğraf çekeyim de beğeni alayım diye yapıyor. Bir kere ünlü olayım diye, yani bir video çekeyim de bir kere ünlü olayım diye maça gelen var. Çok var böyle şeyler ama Fenerbahçe bilinci yüksek olan taraftar sayısı gittikçe azalıyor doğal olarak. Bu sadece Fenerbahçe için değil, bütün kulüpler için geçerli bir durum. Bugün de size iki örnek vereceğim. Şimdi ben Fenerbahçe taraftarını eskiden şundan beğenirdim. Yani tezahüratlarından dolayı değil. Real Madrid'in basket taraftarına benzetirdim. Çok oyunun içindeydi Fenerbahçe taraftarı ve rakibi boğardı, ıslık, hakemi çok zor duruma sokardı. Bugün mesela bir pozisyonda Szymański'ye Balkovec'in yaptığı hareket yani hakikaten çok sert bir hareket.
İkinci sarıdan kırmızı kart gördü.
Ayağı kırılabilirdi yani Szymański. Yani sert bir hareket. Orada taraftardan şunu beklerdim. Yani orada bir uğultu, bir boğma, işte hakeme bir baskı. Allah'tan dördüncü hakem gördü de yani hakem de görmedi pozisyonu. Bir taraf
Hakem dördüncü hakemi gösterip teşekkür etti zaten.
Dördüncü hakem söyleyince.
dördüncü hakem gördü de Allah'tan hani sarı kartı verdi. İkinci sarıdan kırmızı oldu. Şimdi bu taraftarın orada bir şey göster, reaksiyon gösterip ya hakemi de uyarması lazım. Yani hakem de ulan acaba bir hata mı yapıyorum burada, bir şey var demesi lazım ama
Neyi kaçırdım demesi lazım.
neyi kaçırdım demesi lazım. Ama orada Fenerbahçe taraftarı ne yapıyor? 3-4 dakika sonra bir gol kaçırıyor Szymański. Onu yuvalıyor mesela. Şimdi bakın ben futbol camiasının 30 senedir içinde bir gazeteciyim. Ben şunu çok gördüm. Mesela Selçuk Şahin'i ben çok severdim. Herkes kazma derdi işte şey derdi. Hayır çok severdim. Çünkü ben böyle istatistiği çok meraklıyım. Maç sonunda bakardım. O en çok topla Selçuk buluşmuş. En çok sorumluluğu Selçuk almış. Ama dolayısıyla en çok pas hatasını da o yapmış. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir maçta diyelim bir futbolcu atıyorum tamamen 50 kere topla buluşuyor. A futbolcu 50 kere buluşuyor. B futbolcu 20 kere buluşuyor. Şimdi burada A futbolcu yuhalanırken B futbolcu alkışlanıyor. Ama A futbolcu orada sorumluluk alan, top almaya giden, arkadaşlarını rahatlatmak için koşu yapan, topu alan ama dolayısıyla bazen de kaybeden bir oyuncu oluyor. Ama B futbolcu az topla buluştuğu için, o sorumluluğu almadığı için daha az göze batıyor taraftarın ve B az top kaybetti.
Az top kaybettiği için, az top kaybettiği için.
Göze batmıyor.
B futbolcu yuvarlanmış. Buna ben sahte işler yapan futbolcularım. Yani çok kibar tabirle söylüyorum. Hani sahada saklanan şey yapan. Şimdi bakın taraftar bu şeyi yaptığı zaman oyuncuya, oyuncu bir hata yaptığı zaman, ıslıkladığı zaman B futbolcular sahada çoğalmaya başlıyor. Yani sorumluluk almayan.
Toptan kaçan, oyun içine girmek istemeyen oyuncu sayısı artıyor sahada. Bu da ne oluyor? Mücadele gücünü aşağıya çekiyor takımın ve bir zaman sonra diyorsun ki ne kadar kopuk bir takım, ne kadar şey bir takım diyorsun. Şimdi bakın Fenerbahçe 2-1 olduktan sonra 2-1'e kadar o kadar çok pozisyona giren şey yapan Fenerbahçe 2-1 olduktan sonra işte bu B dediğimiz oyuncuların sahada çoğunluk olduğunu gördük. Neden bu B oyuncular fazla? Çünkü az önce dedim ya, psikolojik olarak bazı oyuncularda, hatta takımda, tribünde, belki yönetimde, bende bile olabilir yani. Bir psikoloğa görmemiz lazım hepimizin. Yani kardeşim hayırdır inşallah, yani niye böyle diyorsun diyeceksin. Çünkü bunlar normal şeyler değil. Ben Fenerbahçe taraftarından şunu beklerim ya, Talisca topu almış penaltıya giderken ıslıklamayacaksın abi. Bravo diyeceksin. Cesaret vereceksin ona. Cesaret vereceksin ki adam daha rahat gitsin atsın. Sen eğer onu ıslıklarsan o anda strese girmeye başlar oyuncu. Şimdi diyorlar ki ya bu adam 8-10 milyon euro alan adam da
Şimdi ıslıklayacak bir başkan, ıslıklayacak bir yönetim ortada kalmayınca ne yapalım? Oyuncuyu ıslıklayalım değil mi?
Alışkanlık bir yeri ıslıklamak gerekiyor diyelim.
Çünkü Fenerbahçe'de Ahmet'in dediğine katılıyorum. Son 1,5-2 yıldır Fenerbahçe'deki taraftar profili sadece yönetim kurulunu ve başkanı istifaya davet etmek ve protesto etmekle ilgili. Yani Galatasaray'ın kendi sahasında o taraftar gücünün bırak 5'te 1'ini 10'da 1'i Fenerbahçe tribünlerinde yok asla. Galatasaray'ın kendi sahasında maç kaybetmesi mümkün değildir o taraftarla. Yani bu kadar sahaya etki eden, her maçta etki eden, yani ben son yıllarda bu şekilde takıma katkı sağlayan bir taraftar grubu görmedim. Onu söyleyeyim yani.
şimdi ben size bir istatistik vereyim yani.
Net.
İstatistik olarak vermiyorum ama baksın herkes. Fenerbahçe son 3 sezonda niye puanları hep iç sahada kaybetmiş? Fenerbahçe deplasmanda bu ligin en başarılı takımı oldu.
Galibiyet oranı bile değişebilir. Fenerbahçe'nin kendi sahasında oynayıp deplasmanda oynaması.
Fenerbahçe deplasman galibiyeti. Bak son 3 yılın istatistiklerini ben haftaya çıkartayım getireyim buraya. Muhtemelen deplasmanda Fenerbahçe'nin kazandığı maç sayısı daha fazla. Ben hep diyorum ya Fenerbahçe deplasman taraftarı yani dünyanın en iyilerinden bir tanesi. Orada maç kazandıran bir deplasman taraftarı çünkü az, öz, gerçek taraftar. Ama Kadıköy'de tamamen tamamen ve tamamen orada ego tatminine gelen, işte ben para verdim, lan 150 bin lira verdim bu koltuğa, karşılığını alacağım diyen bir taraftar. Şimdi oraya kendini tatmin için gelmiş adam. Ya ben destek vereyim, takımın yanında olayım. Ben biraz ateşliyim oyuncuyu. Szymański gol kaçırdı. Ben onu ayağa kaldırayım, alkışlayayım, bravo bir dahakisinde yaparsın diyen bir profil.